Biz yardımcı araçlarız, yardım etmeyi severiz. Eğer zor durumdaysan çağır bizi, biz hemen geliriz. Biz yardımcı araçlarız, sorun çözmeye hazırız. Kim yolda kaldı ve hasta oldu, ona yardım ederiz.
Yardımcı arabalar. Bu yardımcı arabaların garajı. Yeşil kapıdan pikap arabası çıkıyor. Pikapın küçük nesneleri taşıması için üstü açık bir kasası var. Peki bizim pikap ne almaya gidiyor? Sence kasasına neler yükleyecek? Aa, uzun ve ağır tomrukları mı yükleyecek? Bakın, vinç tomrukları pikapın kasasına yüklüyor. Birinci tomruk, ikinci tomruk ve üçüncüsü. Ne kadar çok tomruk varmış. Çok da sağlam durmuyorlar. Pikap, dikkatli git. Hayır, buradan geçemezsin. Bu küçük pikap bu kadar uzun tomrukları götüremez. 3 tane tomruk nehre düştü. Ne yapsak? Tekne köprünün altından geçemiyor. Kim tomrukları nehrin içinden alabilir? Bu bir tomruk taşıyıcısı. Arkasında tomrukları kaldırmak için bir kolu var.
Yeşil yandı. Yoluna devam edebilirsin. Tomruk taşıyıcısı nehre geldi. Koluyla sudaki tomruğu alıp kaldırıyor. Bu aracın arkasında tomrukları yerleştirmek için uzun bir platform var. Tomrukları platformun üzerine yerleştiriyor. Pikabın kasasındaki tomrukları da platforma yerleştirelim. 4, 5. Peki 6. tomruk nerede? Onu da bulalım. İşte burada, nehrin kıyısında. Bu tomruğu kaldır bakalım. Ve şimdi bunları kereste fabrikasına götür. Pikap garaja dönüyor. Tomruk taşıyıcısı da garaja dönüyor. Bugün işi bitti.
Biz yardımcı araçlarız, yardım etmeyi severiz. Eğer zor durumdaysan çağır bizi, biz hemen geliriz. Biz yardımcı araçlarız, sorun çözmeye hazırız. Kim yolda kaldı ve hasta oldu, ona yardım ederiz.
Yardımcı arabalar.
Yardımcı arabalar bugün yeni bir köprü yapacaklar. Ama önce eski köprüyü yıkmaları gerekiyor. Vinç, halatın ucundaki ağır topla kolunu yıkacak. Ay polis arabası, dikkat et. Bir daha. Vay! Oldu. Eski köprünün parçaları yıkıldı. Buldozer parçaları kenara itiyor. Tamamdır. İşte kamyon ve vinç de geldiler. Vinç köprüyü destekleyen parçayı kamyonun kasasından alıyor ve yerine koyuyor. Sırada yolun parçası var. Yeni köprünün bitmesine az kaldı. Son bir parçası kaldı. Onu da helikopter getirecek. İndir. Harika. Yeni köprü hazır. Bariyer mi? Bu ne için gerekli ki? Teşekkür ederiz yardımcı arabalar.
Bakalım yeni köprü trafiğe açılmış mı? Aa, köprünün altındaki kanala su dolduruluyor. Demek ki buradan küçük gemiler ve tekneler geçecek. Bariyer kalkıyor. Arabalar yeni köprüden geçiyorlar. Bakın, küçük bir tekne geliyor. Çok ilginç. Bariyerler iniyor. Şimdi köprüyü açmak gerekiyor. Köprünün iki tarafı da kalkıyor. Şimdi tekne köprünün altından geçebilir. <laughs> Köprü indi. Süt kamyonu yoluna devam edebilir. Bakalım yardımcı arabalar bir sonraki bölümde ne yapacaklar?
Biz yardımcı araçlarız, yardım etmeyi severiz. Eğer zor durumdaysan çağır bizi, biz hemen geliriz. Biz yardımcı araçlarız, sorun çözmeye hazırız. Kim yolda kaldı ve hasta oldu, ona yardım ederiz.
Yardımcı arabalar. Yoldan kırmızı minibüs geçiyor. Peki neler taşıyor? Minibüs oyuncak mağazasına geldi. Arka kapıları açılıyor. Mağazadan da yükleyici çıkıyor. Kutuları indirme zamanı. Birinci kutu. Yükleyici onu mağazaya götürüyor. Ve ikinci kutu. Görüşürüz minibüs. Teşekkürler. Oyuncakları vitrine yerleştirmemiz gerekiyor. Topları buraya koyalım. <laughs> Oyuncak fare ve buldozer. Tamamdır. Bakalım mağazaya ilk kim gelecek?
Bunlar küçük yarış arabaları. Yarış pistine gidiyorlar. Bak, borunun içinden looping yaparak geçiyorlar. Şimdi aşağı iniyorlar. İşte oyuncak mağazası da burada. Arabalar, minibüsün hangi oyuncakları getirdiğini görmek ister misiniz? Aa, küçük arabalar vitrindekileri göremiyorlar. Şimdi oldu mu? Hayır. Yükleyici, lütfen arabayı kaldırır mısın? Ay, çok ağırmış. Peki ne yapacağız? Yardımcı arabalardan yardım gerekiyor. Hadi gidip onları çağıralım. Arabalar garaja gidiyorlar. Yardımcı arabalar, bize lütfen yardım eder misiniz? Ne kadar çoklar. Vinç, damperli kamyon, ekskavatör ve beton mikseri. Bu arabalar mağazanın önüne bir rampa inşa edebilirler. Küçük arabalar da oradan çıkıp vitrini görebilecekler. Vinç rampa için blokları seçiyor. Üçgen prizması. Olur. Onu kamyonun kasasına koyalım. <laughs> Çok ilginç. Silindir. Bu işimize yaramaz. Bu şeklin adı küboid. Bunu kullanabiliriz. Yıldız. Olmaz.
Bir küboid daha. Onu da alıyoruz. Kamyon blokları mağazaya götürüyor. Ekskavatör zemin için yer hazırlıyor. Vitrinin önünde büyük bir çukur kazdı. Beton mikseri çukura beton döküyor. Beton sertleşti. Demek artık üstüne blokları yerleştirebiliriz. Küboidler ve üçgen prizmaları. Rampa hazır. Arabalar çıkıp vitrindeki oyuncaklara bakabilirler. Ne kadar çok oyuncak var. Arabalar, kendinize bir şeyler seçin. Top, buldozer ve halka geçirme oyunu. Harika. Teşekkürler yardımcı arabalar. Küçük yarış arabaları top oynuyorlar. Yardımcı arabalar da garajlarında dinleniyorlar.
Biz yardımcı araçlarız, yardım etmeyi severiz. Eğer zor durumdaysan çağır bizi, biz hemen geliriz. Biz yardımcı araçlarız, sorun çözmeye hazırız. Kim yolda kaldı ve hasta oldu, ona yardım ederiz.
Yardımcı arabalar. Kırmızı pikap depoda. Yükleyici farklı renkte olan kutuları pikapın kasasına yüklüyor. Onları mağazaya götürmesi gerekiyor. Hadi gidelim.
Bunlar yarış arabaların garajları. Vay, çok hızlılar. Küçük arabalar birbirleriyle yarışıyorlar. Pick-up'ı geçiyorlar. Sarı araba pick-up'ın onlarla oynamasını istiyor. Pick-up'ın vakti yok küçük araba. Halletmesi gereken önemli bir işi var. Bu looping'i olan bir yarış pisti. Demek ki arabalar buraya gelmek için acele ediyorlardı. Pick-up, denemek ister misin? Bir kerecik. Ne dersin? Başaracak mı? Arabalar hızlanıyorlar. Sarı araba kolaylıkla looping'den geçti. Ya pick-up? Olamaz. Kasasındaki kutular düştü. Meyveler her yere saçıldı. <laughs> İki kutu arabaların üstüne düştü. Şimdi ne yapacağız? Yardımcı arabalar göreve gidiyorlar. Polis arabası ve yükleyici. Yolu trafiğe kapatmaları gerekiyor. Meyve ve sebzenin etrafına trafik konileri yerleştirelim. Arabalar, düşen meyve ve sebzeleri kutulara koymamıza yardım eder misiniz? Kırmızı elmaları kırmızı kutuya koymalıyız. Sarı limonları sarı kutuya koyalım. Yeşil salatalıkları da yeşil kutuya. Bu iyi bir numaraydı. Geriye sadece bir elma kaldı. Hayır yeşil araba. Bu kutuya değil. Kırmızı elmayı kırmızı kutuya atmalıyız. Tamamdır. Meyve ve sebzeleri doğru kutulara koyduk. Peki kim kutuları pick-up'ın kasasına yükleyecek? Tabii ki yükleyici. Teşekkür ederiz yardımcı arabalar. Küçük arabalar, size de pick-up'a yardım ettiğiniz için teşekkür ederiz. Artık eve dönme vakti. Yolu trafiğe açabiliriz. Konileri toplayalım.
Pikap meyve ve sebzeleri manava götürdü. Yardımcı arabalar garajlarına dönüyorlar. Bir sonraki göreve gittiklerinde onlarla tekrar görüşeceğiz. Yardımcı arabalar.